Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dört bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde istihdam edilecek sözleşmeli subay ve astsubaylar hakkındaki kanunla ilgili hazırladığımız çalışma sorularımızı çözeceğiz. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Sözleşmeli subay ve sözleşmeli astsubay adaylarına okul, kurum, sınıf okulu, kıtalar veya eğitim merkezlerinde yaptırılacak olan temel askerlik ile subaylık ve astsubaylık anlayışı kazandırma eğitimine ne denir? A. Acemi eğitimi, B. Aday eğitimi, C. Askeri eğitim, D. Ön kayıt eğitimi, E. Sözleşmeli personel eğitimi. Cevabımız Ceyhan'dır. dört bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı kanunun üçüncü maddesinin G fıkrasına göre sözleşmeli subay ve sözleşmeli astsubay adaylarına verilen bu eğitimlere askeri eğitim denmektedir. Sözleşmeli subayların sözleşme sürelerine dair bilgi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. En az üç yıl, en fazla dokuz yıl. B. En az iki yıl, en fazla altı yıl. C. En az üç yıl, en fazla on yıl. D. En az dört yıl, en fazla on yıl. E. En az beş yıl, en fazla on beş yıl. Cevabımız Adana'dır. dört bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı kanunun altıncı maddesine göre sözleşme süreleri üç yıldan az ve dokuz yıldan fazla olmamak şartıyla hizmet gerekleri ve yetiştirme maliyetlerine bağlı olarak kuvvet, sınıf ve branşlara göre yönetmelikte belirlenir ibaresi bulunur. Sözleşme süresi sona ermeden sözleşmesi feshedilenler hariç olmak üzere sözleşmeli tabip subaylardan tıpta uzmanlık sınavını kazananlar kıta, kurum ve karargahlarda kaç yıllık hizmetini tamamladıktan sonra uzmanlık eğitimine başlayabilirler? A bir yıl, B iki yıl, C üç yıl, D dört yıl, E beş yıl. Cevabımız Ceyhan'dır. dört bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı kanunun on ikinci maddesine göre sözleşme süresi sona ermeden sözleşmesi feshedilenler hariç olmak üzere sözleşmeli tabip subaylar devlet hizmeti yükümlülüğüne tabi olmazlar. Bunlardan tıpta uzmanlık sınavını kazananlar kıta, kurum ve karargahlarda üç yıllık hizmetini tamamladıktan sonra uzmanlık eğitimine başlayabilirler. Evet değerli arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle birlikte dört bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı kanun hakkında hazırladığımız çalışma sorularımızı çözdük. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın.
Ayrıca sınavlara daha iyi hazırlanabilmeniz için askeri sınav kitapları nokta com adresimizde kaynak kitaplarımız bulunmaktadır. Askeri sınav kitapları sosyal medya hesaplarından veya telefon numarası üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.